Tale Hobby bir hobi markası. Biz iki bin on sekiz yılında sanatı ve hobileri teşvik etme amacıyla kurulduk. E, yurt dışındaki hobi setlerini tarayarak e, en beğendiğimiz hobileri ülkemize getirmeyi amaçlıyoruz. Hobinin pandemi sürecinde gerçekten bir lüks değil ihtiyaç olduğu anlaşıldı. Bu yüzden biz de e, bütün e-ticaret sitelerinde satış yapmaya devam ediyoruz. Son getirdiğimiz hobi seti de sayılarla boyama hobi seti. Bir yıldır yoğun ilgi görüyor. Sanatın şifa ve terapi gücünü de teşvik etme amacımız var. Kısaca Tale Hobby bunları yapıyor. Aslında öncelikle biz e, sosyal medyadan amatör, amatörce kendi çapımızda satış yapan bir e, hobi markasıydık. Fakat gün geçtikçe e, hobi setlerimize artan ilgi e, büyüme ve profesyonelleşme ihtiyacını doğurdu. Bu noktada şirket kurmamız gerekti. Çünkü kargo anlaşmaları ve e-ticaret pazar yerlerine girebilmemiz büyümemiz için çok önemliydi. Biz de bu noktada şirket kurma diye e, aslında Google'da aramalar yaparken karşımızda mükellefi bulduk. Ve tam istediğimiz gibi uçtan uca ve hiç bir yere gitmeden şirket kurabileceğimizi hem de bu konuda uzmanlığımıza ya da bir bilgi birikimine gerek kalmadığını öğrendik. Öncelikle mükellefin blog sayfasından hangi şirketi kurmam gerektiğini inceledim. Sonra şahıs şirketine karar verdim. Ve şahıs şirketi başvurumu formu doldurarak yaptım. Sadece kimlik bilgilerimi yüklemem yeterli oldu. Ve e-imza sürecimiz başladı. E-imza sayesinde vergi dairesine vesaire gitmeden e-fatura entegrasyonumuzu da gerçekleştirmiş olduk. Çok da güzel ilgilendiler gerçekten. Evimden hiç çıkmadım ve bir hafta içinde şirket hazır hale geldi. Artık fatura kesebilir hale geldim. İlk başta çekiniyordum, şirket kuracağım, fatura keseceğim falan. Aslında faturalar sisteme otomatik düşmeye başlayınca çok rahatladım. E-fatura bu, bu bakımdan çok faydalı gerçekten. E-ticarette de istediğim buydu aslında. Hiçbir yere gitmeden oturduğum yerden, bilgisayarımdan bütün işlerimi halledebiliyorum. Başarı hikayemizdeki en önemli aşama bence şirket kurulum aşamasıydı. Çünkü gittiğimiz firmalarda artık muhatap olarak alındık. Şirketimizi kurduktan sonra kargo anlaşmalarını rahatlıkla yapabilir hale geldik. Evraklarımızı panel üzerinden yükleyebilmemiz, hatta mobil uygulamayla giderlerimizi yükleyebilmemiz büyük bir kolaylıktı. Bunlar bizim işimizi gerçekten kolaylaştıran, hatta satışlarımıza odaklanmamızı sağlayan önemli etkenlerdi. Diyelim ki bir sipariş aldım. Siparişimi öncelikle e, entegrasyon sayesinde müşterime faturayı mail olarak iletebiliyorum. Şimdi yoğun iş akışı içerisinde tabii ki bazen ödemeyi ya da ödemeyi yapmayı ya da vergi beyannamemizi incelemeyi unutuyoruz. Ama panelimiz bize sürekli hatırlatıyor. Bugün vergi ödemenizin son günü diye. E, bu da gerçekten ödemelerimi geciktirmememi, zamanında işlemleri gerçekleştirmemi sağlıyor. Uçtan uca hiçbir şekilde e, evden ya da ofisimden çıkmadan e, bu bütün vergi işlemlerimi ve S G K ödemelerimi gerçekleştirebiliyorum. Ee, öncelikle şirketleştik, şahıs şirketi olarak kurulduk. Fakat şimdi iş hacmimiz ve siparişlerimiz arttı. E, artık e, bir e, kurumsal sürece girmemiz gerekti. Yani limited şirkete dönüşmemiz e, gerekiyor. Bu noktada da yine mükelleften kurumsal yükseltme hizmetini satın aldık. Ve e, çok kolay, hiçbir şey düşünmeden şahıs firmasını kapatıp E, limitete dönüşme ihtiyaçlarımızı da Mükellef karşılıyor. Yine hiçbir şekilde vergi dairesine gitmemize gerek kalmadı. E, bu noktada da gerçekten yine büyüme e, aşamamızda Mükellef yanımızda oldu. Herhangi bir hizmet e, ücretini hakkında çok bir fikrim yoktu. Ama Mükellef'te bu e, hizmetlerin tamamı çok şeffaf ve gerçekten piyasaya göre uygun fiyatlı. Zaten şirket kurma süreci ve e, e-fatura entegrasyonunu çok rahat hallediyoruz. Onun dışında e, mesela diyelim ki marka e, patenti almanız gerekiyor. Bu konuda da e, orada yine bu hizmetleri sağlayabilen profesyonel firmalarla sizi çok şeffaf bir şekilde buluşturabiliyorlar. Yani bir şirketin aslında bütün ihtiyaçlarını Mükellef size en e, profesyonel yapan firmalarla buluşturarak çözüyor. Mükellef'i bu yüzden herkese tavsiye ediyorum. Buradan bütün çalışanlarına da teşekkür etmek istiyorum.